Şu anki konumuz arkadaşlar ARM mimarisi. ARM R I S C tabanlı geliştirilmiş işlemci mimari yapısıdır. ARM işlemci mimarilerinin otuz iki bit ve altmış dört bit olmak üzere iki farklı bit sürümü bulunur. ARM işlemciler diğer x seksen altı altmış dört işlemcilerle karşılaştırıldığında daha az enerji tüketir ve daha uygun fiyatlarla üretilir. Tüm bu avantajları nedeniyle ARM mimarisine sahip işlemciler gömülü sistemlerde taşınabilir bilgisayarlar, mobil cihazlar ve P D A cihazlarında sıklıkla tercih edilir arkadaşlar. ARM mimarisini zaten bu kısmını görmüştünüz. Ee, şuradan devam edebiliriz. ARM işlemcileri özellikle son yıllarda sıklıkla mobil cihazlar içerisinde kullanılmaktadır. iki bin on dört sonrasında üretilen akıllı cihazların yüzde doksan sekizi de ARM işlemci mimarisinde kullanılmakta. Mobil cihazlar haricinde bu işlemci mimarisi dijital asistanlar, müzik oynatıcıları ve avuç içi oyun sistemlerinde de sıklıkla kullanılmaktadır. ARM işlemciler bazı hard disk modellerinin içerisinde de kullanılmaktadır. Gelişmiş fonksiyonları sahip dijital hesap makineleri de çoğu yine ARM işlemci mimarisinden faydalanarak meydana getirilmektedir. ARM bazı ilk bilgisayar işlemcisi ise bin dokuz yüz seksen yedi yılında geliştirilmiştir. seksenlerin sonuna doğru Apple bu işlemci mimarisinin gelişimine katkıda bulunmaya başlamış ve bin dokuz yüz doksan iki yılında çalışmalarının sonucunda ARM altı adı verilen, e, bu teknolojiyi meydana getirmiştir. ARM mimarisiyle üretilen işlemciler üç farklı sınıflandırma altında toplanır. ARM yedi, ARM dokuz, ARM on bir. İşlemciler klasik ARM işlemcileri olar yani yer alırken gömülü sistemler ve uygulama seviyesinde kullanılan ARM işlemciler Cortex ailesinin birer ürünü olarak kullanılır. ARM'ın e, Cortex ailesindeki işlemcileri şu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde sıralanmış bir boyutta görebiliyorsunuz. Ve S T M otuz iki bu kullandığımız cihaz arkadaşlar. Tüm derste bunun üzerinden işlemler yapacağız. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de bu kadardı. Bir dahaki derste görüşmek üzere.